10 Ekim'in 10. yılında 10 kavram. Alternatif bir karar denemesi. Zaman. Zaman. Belki geçti. Yazan Süreyya Karacabey, seslendiren Berfin Zenderlioğlu.
Tarihi kurtarmak fikri, olayları nedensellikle birbirine bağlayan serin kanlı tarihçinin ya da ebedi mağluplar üzerine bir şey söylemeyip yıkımın ortasındaki zaferi kutlayan siyasetçinin akıp giden zamanın asla ortadan kalkmayacak felaketleri sadece unutuşla sislendirilmesini çözüm gibi okuyanların karşısına çocuksu ve kıyametvari bir adalet arayışını çıkarır. Geçmişi kurtarmak yeni bir akışı, başlangıcı mümkün kılmaktır. Benjaminvari bu tarih algısında hiçbir şey bizden uzaklaşmaz. Orada anlam göğümüzde hep asılı kalır. Çünkü zamanın bir dış, bir de iç dokusu vardır unutmayan. Bekleyen için haksızlığın vuku bulduğu tarih akmaz. Geçmiş beklenir ve geleceğin özgürleşmesi için etik bir jeste ihtiyaç vardır. Hayatları dağıtan, keskin, anlamsız bir şiddetle bir felaket anını geçmişin bütün felaketleriyle birleştiren o tehlikeli anın içinde donduğu çerçeveyi patlatacak bir jeste. Bir şeyi anlatmanın zamanı hep şimdidir. Kurgusal olanın anlatı şemasıyla tarihçinin anlatı şemasını benzeten, bulundukları şimdide önceyi ve sonrayı bir düzene, estetik ya da reel bir gerçekliğin içine anlam oluşturacak biçimde yerleştirme çabalarıdır. Buraya bir anlam vermek zorlaştıkça, yaşanan korkunç şeyleri tarihsel akışın zorunlu momentleri olarak görme ediminin kendisi sorunsallaştıkça, bir şeyi zaman içinde düzenlemek ya da zamanı düzenleyici bir mekan olarak düşlemek bir suç ortaklığı endişesini çoğaltır. Bir öldürme edimini betimleyen yazar kendine sorar. Ben kuş muyum gagasının yazısıyla katile gecede yol gösteren? Şiddetin sarmalına eklemlenmiş olmanın yarattığı dehşettir bu. Tanıklık da bir çeşit dehşettir. Sessizlik de. Ama yutkunmadan önünde durulamayan tarihin suçlarını aklamaya çalışanlar için henüz uygun bir kelime bulunamamıştır. Felaket zamanın içinde ama zaman dışıdır. Onunla özdeşlik kuranlar da öyle. Burayı yok edecek herhangi bir aşma, zaman aşımı içinde belirsizleştirecek bir kelime de henüz bulunmamıştır. Çünkü yoktur. Bekleyişin zamanı bir kederle, haksızlık anıyla, adaletin gerçekleşmediği bütün o felaket anlarıyla birleşiktir. Bir süreksizlik yaratır sürekliliğin içindeki bu kesik yer, bu artı acının üretildiği zaman bölgesi. Kanatları taşlaşmış meleğin önündeki yıkıntılara aittir. Herkesin geçip gittiği sandığı şeyin içinde genişleyerek orada durur.
Tanık olanların, kurbanların içsel zamanında ve tarihin bilinç dışında. Klee'nin Angelus Novus adlı bir resmi vardır. Bir melek betimlenmiştir bu resimde. Meleğin görünüşü sanki bakışlarını dikmiş olduğu bir şeyden uzaklaşmak ister gibidir. Gözleri, ağzı ve kanatları açılmıştır. Tarihin meleği de böyle gözükmelidir. Yüzünü geçmişe çevirmiştir. Bizim bir olaylar zinciri gördüğümüz noktada o tek bir felaket görür. Yıkıntıları birbirinin üstüne yığıp onun ayakları dibine fırlatan bir felaket. Melek büyük bir olasılıkla orada kalmak, ölüleri diriltmek, parçalanmış olanı yeniden bir araya getirmek ister. Ama cennetten esen bir fırtına kanatlarına dolanmıştır ve bu fırtına öylesine güçlüdür ki melek artık kanatlarını kapayamaz. Fırtına onu sürekli olarak sırtını dönmüş olduğu geleceğe doğru sürükler. Önündeki yıkıntı yığını ise göğe doğru yükselmektedir. Bizim ilerleme diye adlandırdığımız işte bu fırtınadır. Bekleyişin zamanı tuhaftır. Bir haksızlığın giderilmesini beklemenin ağır zamanı, boşluk bilincinin keskin doluluğunun tecrübesini çoğaltırken, bütün o mahkemeler, kurbanların aramızda durarak sessizce izlediği o oturumlar, sadece bir oyalanmanın, bir yere ulaşmayacak olanın, kimseyi teselli etmeyecek olanın temsilini kurarlar. Bir açığa çıkış, bir beliriş, bir mevcudiyet. Hiçbirinin olamayacağı bir yeniden canlandırma olarak temsil, acının sonsuz tekrarını mümkün kılan bir hareket, sadece o kadar. 10 Ekim'de alana yürüyen ve oradaki insanlarla buluşma ihtimali ortadan kaldırılan bir insanın aynı yolu gece ve gündüz rüyalarında tekrar ederek farklı bir son aramasının delirtici girdabının içine akıyor bu yazı. Ölmediği için utanç duyanlara, gidenlerle birlikte hayatları durmuş olanlara, olup biteni bütün çıplaklığıyla gösteren belgelere rağmen mahkemedekilerden bir tahliye davasındaymış gibi davranmalarını bekleyenlerin, bu adalet, bu da son diyerek kapattıkları davaya, Kafka'nın davasına bakar gibi bakanın zihin içeriklerinin parçalanmışlığının içinde kuruluyor bu yazı. Meşhur Latince bir sözün ters yüz edilmiş haliyle cevap veriyor bu zihin, karar diye önümüze konulanlara. Causa locuta, Roma finita. 10 yıl süren davada alınan kararı yetersiz, kamu vicdanını rahatlatmaktan uzak bulan 10 Ekim davası avukatları yargılama sırasında ortaya çıkan delil, olgu ve tespitlerin hiçbirinin dikkate alınmadığını yazıyorlar. Alana doğru bitmeyen sonsuz yürüyüşün deviniminde dava dosyasındaki notlar önümde beliriyor.
Aynı yolu yürürken her seferinde başka türlü olabilecek bir son ihtimaline kederle uzanırken şunu hatırlıyorum. 14 Eylül 2015 tarihli Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait Muhtemel Eylem başlıklı bir yazının Ankara İl Emniyeti'ne gönderilmediğine ilişkin bir bilgi. DAEŞ'in ülkemize yönelik uluslararası ses getirecek çapta büyük bir eylem yapma kararı aldığı, bu eylemle ilgili olarak seçtiği grubu Suriye, Deir ez-Zor'da bulunan kalabalık bir kampta özel eğitime tabi tutmaya başladığı, planlanan eylemin uçak, gemi kaçırma ya da miting,
Kalabalık yerde, aynı anda çok sayıda canlı bomba patlatma şeklinde
kompleks bir eylem olabileceği yönünde teyide muhtaç bilgiler edinilmiştir. 29 Eylül 2015 tarihinde Tertip Komitesi izin almak için Ankara Emniyeti'ne başvurduğunda kimse onlara bu önemli bilgiyi iletmeyecekti. Çünkü Ankara TEM ve İstihbarat Daire Başkanlığı'nda birileri tarafından gizlenmişti bu bilgi ve gerekli birimlere ulaştırılmamıştı. Teyide muhtaç diye bitiyordu uyarı yazısı. 10 Ekim'de parçalanan bedenlerle teyit edildi. Henüzün zamanına ait bilgiler eğer gerekli önlemler alınmış olsa, bilinenler gizlenmemiş olsa kimsenin ölmeyeceğini söylüyor bize. Henüzün zamanında failleri bile belli katliamın özgürce örgütlendikleri, dernek kurup kermesler yaptıkları ve başka suçlardan aranıp ama asla bulunmadıkları yazıyor dava dosyasında. Tarihe keşke ile bakamazsın diyor bütün olayları nesnel bir ütüyle düzelten biri. Eğer bakmazsam diyorum,
o alana hiç ulaşamayacağım.
Hep korkunç bir patlamanın parçaladığı, bedenlerin oluşturduğu bir çemberin dışında kalacağım. Eğer bakmazsam aynı şey, aynı gün, aynı saat hep tekrarlanacak. Bir şeyi anlatmanın zamanı hep şimdidir. Traverso'nun dediği gibi tarih hep şimdiki zamanda yazılır.
Anlatıda çerçeveleri infilak ettiren
ve zamansal akışın ilerlemesini engelleyen şey hep aynıydı. İçinden asla adaletin geçmediği, felaketlerin yarattığı şok deneyimi. Zamanın artık teselli edici bir tarafı yoktur. Deneyimin teminatı olan süreklilik, güven duygusu ortadan kalktığında algının dehşeti anidenle birleşir. Yerinden çıkmıştır bir şeyler, insana yabancı bir hale gelmiştir. Nietzsche'nin dediği gibi büyük kopuş aniden bir yer sarsıntısı gibi gelir. Algının süreçlerden tanıdığı aniden yapısı nedensel açıklamaları bir tarafa koymayı gerektirir. Geleneksel idrak bilgi kavramını hükümsüzleştirir artık. Kavramlarla iş görmek istemez. Nedenleri ve etkileri açıklamak istemez. Heidegger'de ise bu meseleye ilişkin iki işaretten söz eder.
Bohrer ilkini varlık ve zamandaki
şimdinin eskatolojik olanla birleştirilmesinde,
ikincisini ise aniden olanın dehşet verici olana bağlanmasında bulur. Heidegger varlık ve zamanda mevcudiyetin bir modu olarak korkuda, korkunun dehşete dönüşmesinden söz eder ve vurgusu tehdit edenin yakınlığına ve olacak olanın yakınlığının tesadüf biçiminedir. Yani aniden rastlantıya bağlanır. Aniden insanın şimdiye kadar bulunduğu yerin kaybedildiği bir noktadır. An potansiyel olarak total bir kaosun tecrübesini barındırır. Bu kaos aynı zamanda Oswald Spengler'in katastroftan katastrofa geçtiğini düşündüğü tarihe, anlama ve parçalanmış tecrübeye aittir. Alana doğru yürürken hatırlamayı sürdürüyorum. Adıyaman Emniyet Müdürlüğü'nden gelen bir uyarı var dosyada. Kimsenin dikkate almadığı HDP Diyarbakır ve Suruç katliamlarının faillerinden söz ediyor yazı. Onların terör nitelikli kayıp şahıslar olarak kayıtlarının bulunduğu hatırlatılıyor. Bu nitelikte kişilerin isim ve fotoğrafları gönderilerek bu kişilerin de benzer eylemler yapabileceği bildiriliyor. Canlı bombacıların kimlikleri belliymiş önceden. Yürüyorum ama kimseye yetişemeyeceğim. Yürüyorum. Cumhuriyet tarihine ait bir garın önünde olacak her şey ilerlemenin simgesi lokomotiflere yakın bir yerde. Tarihsel ilerlemenin kıyısında duracak zaman aniden ve dehşetin zamanı olacak. Dil suskunluğa geçecek. Yürüyüş sona erdiğinde yolun sonunda bir çemberin dışında Patlamayı uğultular, çığlıklar izleyecek.
kalınacak yeniden.
Zaman şimdi de asılı kalacak hep. 104 kişi öldü diyecekler sonra. 500'den fazla kişi yaralandı ama kıyamet sahnesinde birbirine yardıma koşanlara polislerin gaz sıktığını söylemeyecekler. Ambulansların geçişinin engellendiğini kimse anlatmayacak.
Kimse konuşamayacak uzun bir zaman.
Dil suskunluğa çekilecek ve dehşetin zamanı bekleyişin zamanına bırakacak yerini. 104 kişi öldü diyecekler sonra. Savaşta değil, çatışmada değil, barış istemek için düzenlenmiş legal bir eylemde öleceğiz. Her şeyi sonradan anlayacağız. Yolun ıssızlığını, kimse tarafından aranmayışımızı, hepsini sonradan anlayacağız. Haziran'dan kalan ortak sevincin bombalarla yasa dönüştürüldüğünü sonradan anlayacağız. Şöyle yazacak 10 Ekim davası avukatları sonra. Ulusal ve uluslararası bütün norm ve kurallara aykırı yapılmış olay yeri incelemesiyle başlayan, şüphelilerin Ankara'dan çıkmasına engel olmayan, toplanması gereken delilleri toplamayan,
katliamın Gaziantep'te örgütlenmesi belli olmasına karşın,
burada etkili operasyonlar ve yakalamalar yapmayan, sanıkların bağlantılarını ve ilişkilerini çözmeye çalışmayan, sanıkların yıllardır Gaziantep'te yargılandıkları onlarca dosyayı merak bile etmeyen bir soruşturma süreci yaşanmıştır.
Garda geçmişten kalan lokomotif bekliyor. Yeniden hareket etmeyi bekliyor. Alandaki ölüler bekliyor. Bir yere gitmediler. İnsanların toplandığı bir yer değil artık orası. 10 Ekim 2015 günü o an orada bekliyor. Dava dosyaları hiçbir inandırıcılığı olmayan sözler üzerinden kan sızan oy pusulaları, dengesi bozulmuş teraziler bekliyor. Kurmaca metinlerde beklemenin konu haline geldiği, daha doğrusu eylemin yerini aldığı örnekleri düşünüyorum. Hemen hepsi tarihsel akışı, olay örgüsünün akışını süreksizleştirmek için yapılandırılmışlar. Dünyadan ümitlerin azaldığı bir zamanın ürünleri. Eylemi kesintiye uğratan bekleyiş, bütün dünyayı bir bekleme salonuna dönüştürür. Beklenenin asla gelmeyeceği durumun kendisi anlatının temelini oluşturur. Aynı zamanlara denk düşer dilin iletişimsel özelliğine duyulan inancın yok oluşu. Dil ufalanır, metinler ufalanır ve bütünün yerini parça almaya başlar. Zamanın beklenti yaratan özelliği azalır ve geleceğe doğru ilerleyen akış bir durumun içinde genişler yalnız. Haksızlıklar giderilmeden, kurbanlarla dayanışılmadan orada, o anda donmuş olanı harekete geçirecek tek şey geçmişin kurtarılmasıdır. Haksızca öldürülmüş olanlar henüz gömülmediler. Hepsi ellerinden alınan zamanın kıyısında, o felaket anında hareketi bekliyor. Her şey tekrarın içinde bekleyişin zamanında, ben alana yürüyüşün sonsuz tekrarında, yakınlarını kaybedenler felaket haberini aldıkları o anın sonsuz tekrarında. Adalet gerçekleştiğinde hiçbir haksızlık geri alınmayacak belki. Sadece yeniden hareket için bir ümit oluşacak. Şimdi zaman hareket etmiyor, dosyada duruyor. İddianame ile birlikte haklarında dava açılan toplam 36 sanık bulunmaktadır. İddianamenin tamamlanması ve davanın açılması aşamasında 15 sanık tutuklu iken yargılama sırasında 4 sanık da tutuklanmış, toplam 19 tutuklu ile yargılama devam etmiştir. 14 sanık için sevk maddeleri anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme, kasten öldürme, kasten öldürmeye teşebbüs etme iken ki bu 14 sanıktan birisi Mehmet Kadir Cebal öldürülmüştür. Geri kalan 22 sanık için silahlı terör örgütüne üye olmaktan ibarettir. Dosyadaki firari 16 sanık ise katliamdan bu yana hala yakalanmış değildir. Dosyadaki verilere baktığımda Susan Buck-Morss'un söylediklerini hatırlıyorum. Şöyle diyordu:
Rüya Alemi ve Felaket kitabında.
Yönetimi kitleler adına üstlenen siyasi rejimler, kamunun gözlerinden gizlenmiş keyfi ve mutlak bir alan inşa ederler. Üstelik meşru biçimde. İktidarın hukukun üstünde olduğu bir terör bölgesi, vahşi bölge denilen bir alan.
Hukuku uygulamaktan çok hukuku kurma tekelinin işletildiği bir alan. Şiddeti kullanma tekelinin şiddete gerekli durumlarda göz yumulması olarak belirdiği bu bölge tarafından yutulmuş zaman nasıl kurtarılacak? Her şeyi açığa çıkaracak müdahalenin sadece hukuktan gelmesi hep imkansız mı olacak? Hepsi dosyada duruyor oysa, avukatların itiraz şerhlerinde, gerçeklik takibinde, ortaya koydukları belgelerde alternatif bir karar zaten var. Her şeyin nasıl olması gerektiğine dair akıl yürütmenin kendisinde davadan çıkan kararın vicdani iptali var. Bunları anlatmalıyım alanda sessizce bekleyen gölgelere. Onlara esas kararı bizim vereceğimizi söylemeliyim. Üzerinde şiddetle tahakküm kurulan bedenlerin her taraftan yürüyüşe geçeceği bir manzaradan söz etmeliyim herkese. Hakkı teslim edilmeyen kimsenin gerçekten ölmediğini hep birlikte bir ısrarın içinde durduğumuzda bir felaketin asla geçip gitmeyeceğini söylemeliyim. 10 Ekim 2015. Kimse unutmayacak bugünü. Acıyı da. Ama bir melodram malzemesi olmayacak bu acılar. Acıdan öfke yapmamızı bekliyor garın önünde, Suruç'ta, Diyarbakır meydanında ve zamanın geniş bölgelerinde gezinen gölgeler. Bir acının büyüklüğü nasıl ölçülür diye soruyorum onlara. Marx'tan bozarak diyorum ki sonra bedenlerin barındırdığı tözün niceliği, yani geçen zamanda geçmeyenin varlığıyla. Acının zamanı, zamanın kendisidir diye ekliyorum ve zaman kurtulduğunda acı yerini kolektif bir huzura bırakacak. Gölgeler çekilecek ve bizim kararımız tanınacak. 10 Ekim 2015. Hepimiz yürüyoruz şimdi garın önündeki buluşma noktasına. Barış için yürüyoruz. Kararımız tanınana kadar sürecek bu yürüyüş.